Geçen hafta hocam öyle bir şey söyledi ki inanılmaz e, telefonlar, mailler aldık. Erkeklerde cinsel gücü artıran bitki kürü. Özellikle bazı ilaçlar var piyasada satılan, aman ha dikkat dedi hocam. Şimdi herkes, özellikle erkekler ellerinde kağıt kalem bekliyorlar hocam. Bu gariplerim <laughs> ne yapacaklar hocam? Buyurun. Dinliyoruz hocamı. Dikkatle dinleyin efendim. Siz de hocalarınıza gidin evde anladın mı? Ee, öyle hapneyin şeylerle uğraşmasınlar.
Evet.
Allah korusun kalpleri malpleri iflas eder giderler tak diye. <laughs> Evet hocam.
Yani gerçekten de öyle. Yani bu tür ilaçların e, farklı yan tesirleri de var. İşte zaten prospektüsünde de yazıyor e, hangi risk altında olduğu. Şimdi değerli izleyiciler, bundan önceki programda da bahsetmiştim. Kereviz Roma İmparatorluğu döneminden beri e, iktidarsızlığa karşı potansiyel bir güç olarak bilinir. Bu doğrudur. Hatta Avrupa'da, Amerika'da kereviz tabletleri var bu amaçla satılan, ancak başarılı değildir. Doğru olan nedir? Doğru olan kerevizin içerisinde gerçekten iktidarsızlığa karşı, şimdi burada iktidarsızlık derken biraz bunu çok iki şeyi birbirinden ayırt etmek lazım. Cinsel arzu farklı şeydir. Erkeğin e, iktidarsızlığında, yani buradaki olay sertleşme problemidir. İleri yaşlarda erkeklerde görülen, ben ondan bahsediyorum. Cinsel dürtüyü artırmak için de keçi boynuzu var. Bunlar iki farklı şeyler. Bayanlar, eğer cinsel soğukluk yaşayan bayanlar varsa onlar için kereviz değil, gene keçi boynuzu.
Siz yemeyin sakın kerevizi. Onu erkekler yiyecek. Dur onu da söyleyeceğim ben size.
Evet.
Ne yiyeceğinizi söyleyeceğim.
Hayır, bayanlar da yiyebilirdi ama o doğrultuda bir etkisi yok.
Ha. Ha.
Şimdi kerevizin içerisinde hakikaten e, yedi sekiz tane sertleşmeye karşı mükemmel güç var. Ancak bunu vücut alamıyor. Alabilmesi için, benim uzun yıllarımın araştırmasıdır bu, İkinci bir bitkiye ihtiyacı var. Onu ilave etmek zorundayız. Bunu da açıkladım. Hatta birinci kitabımda yok. Değerli misafirler, bunun için kitabımı almayın. Burada söylediğim birçok şey yeni bilgi. Allah nasip ederse inşallah e, Eylül ayında çıkacak ikinci bitkim. Tıbbi,
Programla beraber kitabımızda çıkıyor efendim. Hocamın yeni kitabı Eylül ayında Allah izin verirse piyasada.
evet, tıbbi bitkiler rehberi. Evet, bunlar orada yazılı. Çünkü bazı değerli izleyicilerimiz, ya hocam televizyonda anlattın, kitapta yazılı değil. Ha, bunu yapış nedenimi de söyleyeyim. Ee, Çünkü sahipleni veriyorlar. Önce ben anlatacağım. Çünkü kitap piyasaya çıkarsa bakıyorum ben. Maalesef hemen yurt dışında da insanlar konuşmaya başlıyor. O bilgiler bana ait.
Maşallah.
Onun için biz söylediğimiz ve yazdığımız şey, her şeyin arkasındayız. Bu Yaradan'ın bir ilmidir. Biz ilmidir derken Yaradan'ın yarattığını araştırdığımız için o, yoksa ben özel bir şey olan bir insan değilim.
Evet.
Haşa, o anlaşılmasın. Dolayısıyla burada vurgulamaya çalıştığım, önce ben vereceğim bu bilgiyi, bu benden çıkacak, ondan sonra başkaları konuşsun.
Hı.
O anlamda.
Evet hocam. Elinize çıkacak.
Şimdi değerli misafirler, kereviz, e, yumruğunuz büyüklüğünde bir kerevizi yarım litre suda kaynatıyorsunuz yaklaşık beş dakika. Bunu da dilimleyeceksiniz. beş dakika sonra bunun üzerine on beş ile yirmi adet saplı maydanoz ilave edeceksiniz. üç dakikada bu şekilde kaynatacaksınız. Toplam sekiz dakika. Ondan sonra ılımaya bırakacaksınız ve bunu her gün taze hazırlayarak yirmi yirmi beş gün için, sonra bir müddet ara verilecek buna. Bir hafta gün.
Ben bunu fazla hazırlayayım bir hafta içerim olmaz değil mi hocam?
Hayır.
Öyle yapmayın.
Ve bir haftalık da hazırlamayın. Bu her şey taze hazırlanır.
Ha, günlük.
Evet. Mesela bu şey için, bronşit için yulaf samanı kürünü işte şişeye doldurmuş bir haftalık. Ne yapıyorsunuz? Çok yanlış.
Olmaz.
Çünkü fermente oluyor. Çok çabuk fermentasyona uğruyor. Kereviz de böyle, maydanoz da böyle çabuk bozulur. Taze hazırlanıp taze içilecek ve gerçekten Allah'ın bir mucizesi bu. Yani
Bir kez daha e, yineliyoruz hocamla birlikte e, cinsel gücünü artırmak isteyen erkekler kerevizle maydanozu hocamızın dediği şekilde günlük olarak hazırlayacaklar ve günlük olarak da tüketecekler. Sakın evde adamlara kaynatıp eline verip de hadi bir hafta git bunu iç. Sakın öyle yapmayın. Ben maydanozu öyle yaptım, geberiyordum az daha. Çok haşlıyım ama onunla uğraşacağım dedim. E, hazırladım, şişeleri doldurdum, gidiyordum hocam. Böyle havaalanında gözümü bir açtım, tavana bakıyordum şöyle.
Allah korusun.
Küt diye gittim vallahi. Olmaz öyle, günlük yapmak lazım.
Tabii. Bu arada tabii ki değerli izleyicilerimize şunu söylemekte ben fayda görüyorum. Kereviz tabletleri var, brokoli tabletleri var, enginar tabletleri var. Markası ne olursa olsun, ürün ne olursa olsun lütfen itibar etmeyiniz. Anadolu toprakları bize Allah'ın bir lütfudur. Bu memlekette her şeyin doğalı var. İnanın bir sürü benim tanıdığım insanlar var. Maddi durumu iyi olanlar almışlar işte böyle kutu kutu, dizi dizi.
Bu da efendim şekil A bir. Ben hemen e, kendimi göstereyim.
Ee,
Ne bu?
e,
Ben ilaçla geziyorum, tablet. Mesela vitaminim de tablet.
İşte aynen mesela bu da ismi lazım olmayan bir markanın.
Ne kadar yanlış. Ben hiç içmiyorum onları.
İşte bu hafıza kaybı, unutkanlık olabilir işte.
Doğru mu hocam? Bunlar hafıza kaybı, kaybı
Bunları ben sormak
Evet.
için şey içiyor bak.
istiyorum. Evet, mesela işte işim gereği çok koşturduğum için bazen konsantre olamıyorum ya da çok yorgun oluyorum.
Ha.
Ve bunun için de vitaminler alıyorum. İşte bin miligram, beş yüz miligram C vitaminleri, onun haricinde işte acıktırmasın diye
Ne?
Kaç tane hap bu?
çok işte çok az.
Aa, acıkma diye hap.
Tabii bu mesela bu arada Lida'yı getirdim.
Bak sen bak bu kuruya bak kuru. Hap içiyormuş kız bu.
Lida kullanan var mı? Lida. Biz biliriz değil mi Seda abla bu Lida'yı?
Ama ismini söyleme, Allah kaç kişi ölüyordu ondan.
Ablam. Bu zaten evet bunu kullanmamak gerekiyormuş. Zaten kullanmıyorum artık.
İsim, evet.
Onun için bunu aldım.
İsim verme.
Bu şey, e, tamam okey.
İsmini vermeden.
Keten tozu gibi bir şeymiş.
Evet, keten tohumu.
Hocam bunlar doğru mu bunları yapmamız?
Evet, şimdi değerli izleyiciler söylüyorum, değerli misafirler tekrar ediyorum.
Böyle tablet halinde geziyorum.
Çok tanıdığım insan var. Bunları kutu kutu almış, beş altı ay sonra ya hoca hiçbir işe de yaramadı diyorlar. Lütfen itibar etmeyin. Bu memlekette her şeyin doğalı var. Değerli izleyiciler bana istedikleri kadar kızsınlar. Mümkün değil, biz bunları söylemek zorundayız. Bugün Amerika'da bu ürünler seksen sente, bir dolara, bir buçuk dolara satılırken bu ülkede seksen lirayla yüz elli Y T L arasında satılıyor.
yüz elli milyon. yüz elli Y T L.
Düşünün yani, el insaf, el insaf. Almayın, itibar etmeyin ve faydası da yok. Neden faydası yok? Bunu size bir programda açıklamıştım. Bakın, bir insanın günlük C vitamini ihtiyacı yetmiş beş miligramdır. yetmiş beş miligram. Bu kişi sigara içiyorsa bu yüz elli miligrama çıkar. Şimdi alınan tabletlere bakıyorsunuz beş yüz miligram, bin miligram. Neden? Neden? Bir düşün, bunun sebebi çok basit. Sebebi çok basit. Çünkü yüz elli miligramlık saf size C vitaminini verirlerse vücut bunu almıyor. iki yüz elli miligramlığını verirlerse vücut bunu almıyor. En az beş yüz miligram, bin miligram verecek ki onun ancak yetmiş beş seksen miligramını absorbe edebiliyor. Çünkü bakın burada her şeyde bir ana etken madde var. Şimdi bunların tabletlerini çıkartıyorlar. Hep söylüyorum, tarihe komutanların adı geçer ama savaşı kim kazanır? Askerler kazanır.
Askerler kazanır.
Şimdi kerevizin içerisindeki etkin madde buysa bunu siz istediğiniz kadar saflaştırın, tablet haline getirin, maydanozdakini de koyun yanına. Hani diyoruz ya, kerevizle maydanoz bir araya gelirse bunu tablet olarak verirseniz faydası yok.
Evet evet.
Neden?
Neden olmayacak? Çünkü kerevizle maydanoz, kerevizle maydanozun içerisinde etkili olabilmesi için daha yüzlerce, binlerce yardımcı madde var.
Her şeyi.
Tablet haline getirilirken bunlar maalesef yok oluyor.
Evet, e, çok doğru. Bir şey daha söyleyeyim mi? Bak bir taraftan zayıflamak için aldığın o hap, o diyorsun ya bazen yoruluyorum, kafam duruyor.
Unutkanlık yapıyor.
E, beynini yiyorsun, onun bir ayrıca da bir ilaç alıyor, beynin dursun.
Ha, yok ben bıraktım. Ben